Aşk Mantık İntikam dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Tüm detaylar ve merak edilenler sizler için analiz videomuzda. Dizimizin yeni bölümünde, Ozan Esra'nın kalbini yeniden kazanabilmek için uğraşlar verecektir. Ozan ve Esra arasında büyük kırgınlıklar dolu sahneler bizlerle olacak. Ozan Esra'nın kendisini affetmesi için her şeyi yapacaktır. Ama Esra yeniden Ozan'la olmayacağından emindir, arkadaş olarak kalmaya düşünse bile Ozan'a olan duyguları yine artacaktır. Öte yandan Çınar ise Ozan'ın gerçekleri öğrendikten sonra Esra'ya yaklaşmasını kaldıramayacaktır. Yine Çınar ve Ozan arasında büyük bir gerilim yaşanacak. Tabii Esra Çınar'ın bu hallerini kaldıramaz, öte yandan Çağla ise Ozan'a hayla kendini affettirmenin peşine düşecek. Ama Ozan onu asla affetmeyecek. Çağla bu sefer kuracağı planla Ozan'ın asla kendinden ayrılmasına izin vermez. Bakalım yeni bölümünle bizleri daha fazla neler beklemekte. Aşk Mantık İntikam dizimize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.